Ölümsüzlüğü Arayan Liderler serimizin ikinci videosunda sizlerleyiz. Bugün Qin Shi Huang'ı ele alacağız. Gerçek bir tarihi figür olduğunu söylemem gerekiyor. Şu an mitolojide yer alan ölümsüzlük hikayesiyle alakalı kısmı anlatacağım. Çin mitolojisinin derinliklerinden bahsetmeme gerek yok. Çok fazla hikayelere yer verilen bir alan. Ölümsüzlükle alakalı olan detaylarsa şunlar. Ölümsüzlük arayışı bir efsanevi cennet adası olan Penglai Shan'a ulaşma çabasını içermektedir. Çin mitolojisinde ölümsüzlük ve ebediyetin sembolü olarak betimlenmektedir. Ölümsüzlük elde etmek için çeşitli alkamik uğraşlara girdiği söylenilir. Ölümsüzlük içkisiyle alakalı olan detaylarsa şunlar. Taoist büyücüleriyle çeşitli ilişkileri olduğu söylenilmekte. Bu büyücülere ölümsüzlük içkisi yaptırdığı ve bu iksiri içtikten sonra gizemli bir şekilde kaybolduğu rivayet edilmekte. Bunun bir mit olduğunu hatırlatmama gerek yok diye düşünüyorum.